Selam arkadaşlar. Bu videoda size benim nasıl radyoloji asistanlığına girdiğimden bahsedeceğim. Radyoloji asistanlığı ilgili olanların bileceği gibi fazlasıyla rekabetçi ve Amerika'da özellikle çok istenen bir asistanlık. Bunun sebepleri arasında büyük ihtimalle çalışma koşullarının rahat olması ve maaşının oldukça yüksek olması sayılabilir. Her yıl yaklaşık 2000'den fazla insanın başvurduğu ama sadece 1000 kadarının eşleşebildiği bir uzmanlıktan bahsediyoruz. Ve özellikle IMG'ler olarak bizim buradaki dezavantajlarımız çok daha fazla. Peki radyolojiye eşleşmek istiyorsak CV'mizde veya başvurumuzdaki önemli nokta ne? Skorlarınızın ortalamadan yüksek olması. İkinci en önemli nokta ise network'ünüzün olması. Bu network'ü elde etmenin yolları genellikle hepinizin bildiği gibi işte stajlar, eksternal rotasyonlar, araştırma pozisyonları olabilir. Benim seçtiğim yol ise mezun olduktan sonra Harvard'da araştırma pozisyonuna gelmek, yaklaşık bir yıl kadar burada çalışmak, burada elde ettiğim bağlantılardan ve attendinglerden tavsiye mektupları toplamak, tanışabildiğim kadar fazla insanla tanışmak ve yapabildiğim kadar insanlarda iyi bir izlenim bırakmak oldu. Tabii ki bu kısa videoya sığdıramadığım çok daha fazla detay var. Hepsini elimden geldiğince sizinle paylaşmaya devam edeceğim.